Çok yakında burada Fatih'te hafızlık yapıyoruz. Kur'an kursu öğrencisiyiz. O hafta sonu gitmeyeceğiz evimize. Öyleydi plan. Ama hocamız izin verdi. Cumartesi günü hadi evinize gidebilirsiniz dedi ama biz harçlığımızı bitirmişiz. Hiç paramız yok. Ümraniye'de oturuyorum. Nasıl gideceğim? Babam hacda. Bir jeton buldum. Fener'e indim. Telefon kulübesine girdim. Evi aradım.
Allah Allah.
Annem açtı telefonu. Tabii biraz da duygusallaştım. Anne dedim, hoca izin verdi, eve gelebiliyoruz. Eve gelmek istiyorum ama param yok benim. Gelip beni alır mısın Fener'den dedim. Ümraniye'de oturuyoruz. Annem de karşıda tabii ağladı. Ben de biraz daha sesli telefonda ağladım. Oğlum hiç ayrılma dedi. Sen orada iskelede bekle. Ben şimdi çıkıyorum geleceğim. Yani 1,5-2 saate gelecek. Peki anneciğim dedim ve telefonu kapattım. Telefon kulübesinden çıkmak için geri döndüğümde arkada telefon için bekleyen, o zaman işte ben 12-13 yaşındayım. 20-22 yaşlarında belki olan bir abi, o da bekliyor. Bana baktı, niçin ağlıyorsun dedi. Bir şey yok dedim ben. Param mı yok, eve mi gidemedin dedi.
Allah Allah.
Duydu tabii, beni işitti yani. Evet dedim ben. Çıkarttı bana birkaç bilet parası. Yani bugünün belki 10 lirası, en fazla 20 lirasını çıkarttı, benim cebime koydu. Yok dedim ben. Annem gelecek dedim. Al bu jetonu ara, annen gelmesin. Al bu parayla git dedi.
Allah Allah.
Ben tabii mutlu da oldum. Hani saatlerce bekleyeceğim, anacığızım oradan kalkıp gelecek, yorulacak falan. Döndüm, aradım. Anneciğim sen gelme, ben geliyorum. İşte anlatırım ne oldu falan dedi tabii annem. Gelince anlatırım falan dedim. Ve o abinin verdiği parayla işte bir iki bilet kullanarak Ümraniye'ye gittim. Şimdi bunu niye anlatıyorum? Şimdi bu abi kim bilmiyorum ben. Bir daha görmedim. Ama o abiyi her mübarek gecede anıyorum.
Anıyorsun. Müthiş.
Kabe'de o abiye defalarca dua ettim. Arafat'ta onun için gözyaşı döktüm.
Allah Allah.
Ravza'da, secdede ona dualar ettim.